Merhaba arkadaşlar. Bugün kayma adımlarıyla parmak pas göstereceğim sizlere. Önce sağ, sonra sağ, sola yaptım. Kayma adımları sonrası parmak pas tutuşunu göstereceğim. Evet. Sağ ve sola kayma adımlı parmak pas tutuşumdan sonra öne ve geriye göstereceğim. Evet, öne kayma adımı kullandım, eşitledim pas. Geriye eşitledim pas. Öne, geriye, öne, geriye, öne. Şimdi arkadaşlar sağ ve sola kayma adımlarımızı yaparken kontrol parmak pas çalıştıracağım birazdan. Evet, kaydım. Tuttum. beş tane. Tuttum. Kaydım. Tuttum. Kaydım. Tuttum. Evet, sağ ve sola beşer kontrol paslı olmak üzere kayma adımları sonrası parmak pas yaptık. Bunu öne ve geriye yapmak istiyorum. Evet, geriye, öne, geriye, öne, geriye. Evet, kayma adımlarıyla parmak pasımız bu şekildeydi. Sporla kalın, sağlıkla kalın.